Hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Bu hayat benim hayalini kurduğum hayat değil. Belki Ramazan için öyledir. Bilmiyorum ama nasıl desem ben kendimi çok eksik hissediyorum.
Size kendinizi eksik hissettiren duyguları biraz daha açar mısınız?
Yani ben kendim miyim bilmiyorum. Asuman bu mu? Benim tanıdığım Asuman müzisyen olacaktı. Besteler yapacaktı, türküler söyleyecekti. Dünyayı gezecekti ama şimdi kendimi çok işe yaramaz, çok bıkmış hissediyorum.
Eşiniz bu duygularınızın ne kadar farkında?
Bence hiç değil. Yani sanki onun için hiç bir problem yokmuş gibi. Zaten varsa yoksa oğlu, amcaoğulları, işi. Ben bazen beni görsün diye erkenden uyuyorum. Daha az yemek yiyorum. Ama bırakın görmeyi, sormuyor bile.
O sormuyor. Peki siz onunla konuşmayı denediniz mi?
Denedim. Denedim. Ama hep aynı şeyleri söylüyor. Oğul Asuman diyor, oğul seni tut anne. Halbuki benim içimde kocaman bir yara var. Özgüvenim kayıp, ne yapacağımı bile bilmiyorum ben. Ama o anlamıyor. Bunların bir tanesini bile görmüyor. Ben kendimi çok çaresiz hissediyorum.
Bu araç henüz 2 yaşında. 15.000 kilometrede tertemiz bir araçtır. Kazası, değişini, boyası yok.
Gıcır gıcır mis gibi.
Vallahi Allah var. Güzel araba ama pahalı. Sen azıcık daha indirim yap ha. Ya biz de esnafız şunun şurasına ne olacak?
Son fiyat üstünden bir 10 bin daha almayalım madem. Günün siftahı olsun. O da gerçekten sizin için. Sefer abim benim kırmızı çizgimdir. Onun çok hatırı var bende.
Vallahi bağ tam olarak kırmızı çizgi gibi gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Sen o fiyattan bir 20 bin daha düş he, oldu mu? Zaten anca paramız yetiyor abi ya. Vallahi öyle yapmazsan gider Sefer abiye derim indirim yapmadı diye, sen bilirsin.
Tamam tamam. Hayırlı olsun diyelim o vakit.
Ha, hayırlı olsun diyelim tabii ya. Çok şükür abim. Araba Veysel'in üzerine yapılacak bu arada. Oldu mu? Bir de şöyle güzelce süsleyelim, püsleyelim. Hediye paketi gibi olsun, oldu mu? Bir de şey, arka bir köşesine Yusuf, bir köşesine de Yağmur yazılacak.
Olur tabii. Hediyemiz olsun.
Olsun tabii. Bir de şey, unutmadan böyle arkasına kocaman yazıyla evimin direği yazalım, oldu mu? Ama yanlış yazılmasın ha. Evimin direği.
Hay hay tabii ki. Buyurun ödeme için muhasebeye geçelim.
Ay geçelim tabii ya. Ay Allah'ım sana çok şükür, vallahi aldık sonunda. Ay hadi.